Almanya'nın Hamburg kentinde geçen yıl meydana gelen saldırı davasında karar açıklandı. Türk babaya oğullarına jiletle saldırmaktan dört yıl hapis cezası verildi. Hamburg Eyalet Mahkemesi sanığı kasten adam öldürmeye teşebbüs ve tehlikeli bedensel zarar verme suçlarından mahkum etti. Bir gazete haberine göre Hamburg Wilhelmsburg semtinde yaşandı. Bilal Y şehirde yeni açtığı berber dükkanında büyük oğluyla birlikte çalışmaya başladı. Ancak baba ve oğul arasında iş ahlakı ve para konularında ciddi anlaşmazlıklar yaşandı. Tartışmalar büyüyerek tehdit ve hakaretlere dönüştü. Mahkemede sunulan delillere göre baba oğullarına mesaj atarak bunun hesabını vereceksiniz dedi ve tehditlerini daha da ileri taşıyarak kız arkadaşlarına zarar vermekle korkuttu. Sevgilisine yazdığı mesajda ise oğullarımı sakat bırakacağım ifadelerini kullandı. Olay günü beş Mart iki bin yirmi dört gecesi sanık bir kafeye giderek kokain ve esrar kullandı. O esnada oğulları arabayla kafeye yakın bir noktadan geçerken bir anda tartışma çıktı. Kısa sürede şiddetli bir kavgaya dönüştü ve baba yanında taşıdığı jiletle oğullarına saldırdı. Bu saldırıda yirmi bir yaşındaki oğlunun boynunda yedi santimetrelik bir kesik oluşurken yirmi dört yaşındaki oğlu el, karın ve bacak bölgesinden yarala-, yaralandı. Yaralı kardeşler yakınlardaki bir camiye sığınarak yardım istedi. Büyük oğulsa kaçarken babasının ikinci bir bıçakla kendisine saldırmaya çalıştığını ancak saldırıyı savuşturmayı başardığını ifade etti. Mahkeme olayda babanın kendini savunmak için hareket ettiği ihtimalini değerlendirdi ancak jilet kullanılmasını meşru müdafaa kapsamında değerlendirmedi. Geçtiğimiz günlerde görülen mahkemede hakim sanık babayı dört yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırdı. Sizce bu ceza yeterli mi? Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.